Evet, Peygamberimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, hakkat muhabbeti lil mütehabbine fiyye. Evet, benim hakkımda böyle sevgi, saygı duygularıyla besleyen adam, kalbinden hep güzel peygamberimiz, ne güzel, ne güzel peygamberimiz, her halinde ona uymayı hedef edinmiş. En basit şeylerde. Evet, sağla ye, solla iç. Solla yemek haram mı? Yok, haram demiyoruz. Ama peygamber sağla yiyin diyor. Sağla için diyor. Ayakta su içmeyin diyor. Oturarak için diyor. Suyu bir defa da içmeyin, üç defa da için diyor. Mesela bir defa içse haram mı? Yok canım, biz haram demedik ama Peygamberimiz bunun çok faydaları var. Mesela çok basit şeylerde bile, evet, çok basit şeylerde bile sol dizini dikme, sağ dizini dik mesela. Sağını kullan. <laughs> Evet, evet, şimdi solla yiyor adam. Ya solla yemek haram demiyoruz ama, günah demiyoruz ama Peygamber de sağı tercih edin diyor. Her şeyde sağcı olun diyor güzel Peygamberimiz. İlimsel olarak da bu ispat edilmiş. Hep söylüyoruz. Amerika profesörü dünya hapishanelerine dolaşmış. Dünya senelerce böyle tek tek saymış. Hapishanede olanların %80'i solak, solunu kullanıyor. Solla yiyor, solla içiyor, solunu kullanıyor. O adam diyor ki <laughs> bu şeyden solu kullanmak insanın karakterini bozar. Karakter bozmaya etki eder. Peygamber ne diyor? Sağı kullanın diyor. Bizi, Peygamber her an bir böyle, her an böyle. <laughs> Durmadan yiyor, içiyor, içiyor, içiyor. Peygamberimiz de ağır ağır yiyin diyor, besmele yiyin diyor, dinlene dinlene su için diyor, çok yemeyin diyor. Çok yiyince mide bozuluyor. Onda doktor diyor ki hızlı yeme, bak çiğnemeden yutma, ama ha falan falan. Peygamberim sözleri hep böyle güzel şeyler. Hep işte her şeyde Efendimiz'i örnek alıp onu ne değilse aynen uyuyor. Böyle hayatında aynen uyuyor. Efendimiz'i çok seviyor. Çok seviyor. O derse dünya bir tarafa, onun sözü bir tarafa. O derece Efendimiz'e bağlanmış. Evet. Hazreti Ebu Bekir böyle bir numaralı insan olmuş. Bütün servetini Efendimiz uğruna harcamış, İslam uğruna harcamış. Evet. Mağaraya saklanmışlar Medine'ye giderken. Evet, o mağaranın içinde böcek deliği var. Şimdi oradan gece çıkar da yılan, çıyan, akrep sokar Peygamberimiz diye, Efendimiz sokmasın diye ayağını oraya dayamış, ayağında sokmuş akrep. Şimdi ses çıkarırsam Efendimiz uykudan uyanır diye hiç sesini çıkarmamış. Efendimiz böyle sevecek. Bir numaralı insan olmuş. Dünya bir tarafa, Ebu Bekir bir tarafa diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İman Edenlerin peygamberden sonra en üstünü. Evet, böyle Efendimiz'e uyan her şeyi onu feda eder. Böyle oluyor. Ha işte hayatında insan diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem beni çok seviyor. Her şeyini bana uyma uğrunda her şeye katlanıyor. Ben de onu severim diyor. Benim sevgim böylelerine haktır. Ben böylelerini severim. Hakkat, hak haktır. Gerekir, vecebet yani vacip olur. Sabittir. Benim sevmem, böyle beni sevenleri sevmem, benim üzerime haktır, vaciptir. Evet. Çünkü bu sevgi, peygamberi sevmek, Allah'ın emrini tutma adınadır. Peygambere uyun. Öyle diyor. İttebi'un nebiyyel ummi. Atiullah ve atiur Resul. Resulullah ne yaptı siz de yapın. Her şeyi ona uyarak yapın. Allah'ın emri. Peygamberin her şeyini yapıp onu severek hareketlerini şey etmek Allah'ın bu emrine uymak olur. Onun için bu Allah için muhabbet olur. Allah yolunda muhabbet olur. Evet, bu da ahlakın en güzelidir. En güzelidir. Ve ehli cennetin, cennete girenlerin sıfatı budur. Budur. Ve hakikat muhabbeti li mütesaffine fiyye. Evet, beni halis duygular, evet, halis sevgiyle sever. Evet, halis sevgiyle sever. Peygamberimizi böyle şu veya bu sebeple değil, bir şeyi umduğu için falan değil. Çok muazzam, onun hürmetine kainat yaratılmış. Allah onu sevmiş de yaratmış her şeyi. Öyle biz de onu seviyoruz. Böyle Efendimiz'i canından öte seviyor. Her şeyi onu feda ediyor. Böyle severse, evet, Allah'ın muhabbeti seninle olur diyor. Benim muhabbetim de böyleleriyle olur diyor. Peygamberimiz halis sevgi gösterenlerle, sevgiler besleyenlerle ben de onları severim diyor. Benim muhabbetim böylelerini sevmeye vacip olur diyor. Vacip olur diyor. Ve bunları bir zaman katlandın mı? Evet. Her şeyi Allah, her şeyi bu kuluna amade kılar ve bizim başımıza gelen şeyler onların başına gelmez. Ama böyle bir imtihandan geçer insanoğlu. Böyle bir peygamber hakikaten samimi olarak seviyor mu? Öyle sevdikten sonra da yollar açılır. Allah sevdiği için ona her türlü imkanları verir. Böyle diyor güzel peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Şimdi Şimdi bu Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri böyle halvet halinde, yani kimseyle kalmıyor. Kendini köşeye çekiyor, insanlarla yiyeceğini içeceğini elden yemiyor, içmiyor, kendi kazanıyor. Boş vakitlerinde çekiliyor, böyle yiyeceğini hazırlamış. Halvet derler buna. İşte 40 gün böyle köşeye kapanıyor. 3 ay kapananlar var. Evet, her Ramazan'ın son 10 gününde işte itikaf budur. Dünyadan çekiliyorsun, camiye katılıyorsun. Mesela bunlar böyle halvetteyken Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri ve o halvette olduğu odaya kendi çıkmıyor, oturuyor, devamlı zikir ediyor, selavet getiriyor, ibadet yapıyor. Müminler gelmiş yanına, oturduğu odanın salonuna. Hemen odasından çıkmış. O gelen müminlerin yanına ve gitmiş onlarla oturmuş. Şimdi adam biliyorlar. Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerinin Allah'a ibadet için, zikir için böyle halvete çekildiğini biliyorlar. Dışarıda müminler gelince çıkmış onların yanına oturmuş. Allah Allah demişler ya. Adam ne için girdi buraya? Ama müminler gelince geldi aralarına oturdu demişler. Evet, evet. Ne diyor ama bölüm Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri? Lev alemu şeyen aftala min mücalesetikum ma haraçtu leyküm. Sizin gibi iman sahibi olmuş, Allah imanı nasip etmiş, Muhammed Mustafa'ya inanmış müminlerle oturmaktan daha aftal, onların gönlünü almaktan daha üstün bir şey olsun bilseydim çıkmazdım dışarı diyor. Zikrediyor çünkü adam orada. Dünya zevklerinden uzaklaşmış, gece gündüz zikrediyor, ibadet ediyor. Ama müminler gelince <laughs> hemen onlar çıkmış, onların yanına oturmuş. Sizinlerin gönlünü almak için, sizinlerle beraber bir muhabbet etmek için çıktım. Eğer sizlerle oturmaktan daha üstün, daha sevap, daha faziletli bir şey olsaydı çıkmazdım. Müminlerin gönlünü almak, onlarla oturup kalmak, kaynaşmak bu kadar güzel bir şey. Bu kadar güzel bir şey. Evet, müminlerle sevişmek, muhabbet etmek tabii. Yalan değil tabii. Düzgün konuşacaklar. Gönül almaya gelmişler. Hoca bu diye gelmişler. Öyle ona saygı. O da halvetini bozmuş, çıkmış onların yanına. Müminlerle oturup kalmak halvetten daha iyidir diye öyle çıktım diyor. Yoksa çıkmazdım diyor İmam Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri. Evet, evet, bu onların peygamber dine uyma, peygambere uyma konusundaki hassasiyetlerinden ileri gelir. Evet.
Öyle diyor. Beni sevme, beni çok samimi sevenin ben de sevmek bana vacip olur diyor. Peygamber sünneti böyle diye bunları yaparsanız ben de onları sevmek bana vacip olur diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Evet. Evet, şimdi ilk safta bulmak. Evet, ilk safta namazda ilk safta bulunmak için erken gitmek. Peygamber öyle söylüyor. İlk safta bulunmak, muharebe meydanında savaşmaktan daha çok sevap kazanan bir şey var mı? Şimdi sen bunu biliyorsun, işinden azıcık erken gidiyorsun. Camiye erken gidiyorsun. Camide ilk safa imama en yakın gidebileyim diye. Peygambere uyma kastıyla gidiyorsun. Evet, işte her halinde böyle güzel peygamberimizin uğruna böyle fedakarlık yapan adamlar. Evet, böyle olanlara benim muhabbetim şeydir, vaciptir diyor güzel peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Her şeyi onun uğruna yapacağız. Her yaparken peygamber böyle dedi diye yapacağız. Şimdi evet, ben arkadaşlara söylüyorum. Mesela şimdi Avrupa'da saatleri sola takıyorlar. Evet, onun için Avrupa'yı taklit ediyorlar ya. Sol, herkes solunu sağ. Ben arkadaşlar böyle görürken ya uzat sağını, sağında boş. Benim sağımda ne var? Saat var. Sen niye sağını takmıyorsun? Günah mı? Yok canım, günah demedik. Saati takmak mübah bir şey. Haram değil, günah değil. Ama mubah şeylerde sağı tercih edin, peygamberin sözü. Bakın, basit bir şey bu, çok basit bir şey. Fakat basit şeylerde bile peygamber uymayı prensip edindin mi, muhabbetim ona vaciptir diyor peygamberimiz. Allah'ın Resulü sevdi mi, Allah da seni seviyor. Allah seni sevdi mi, ebedi mutluluğa eriyorsun. İşin sırrı bu. En basit şeylerde bile peygamberin sünnetlerini öğreneceksin, ona uyacaksın. Ona uyacaksın. Evet, işin sırrı bu. Her şeyde muhabbetin bunlara vaciptir diyor güzel peygamberimiz. Ubade ibn Samit Hazretlerinden nakletmişler hadis-i şerifi. Allah onlardan razı olsun. Evet, tabii şimdi televizyonlar dolayısıyla dünyanın her tarafındaki hareketler evimize giriyor. Çocuklara sen böyle yapacaksın, hanımın böyle yapacak, çocuklara böyle öğreteceksin. Müslüman her halinde Muhammed Mustafa'ya uyar. Basit şeylerde de tabii namazın sünnetlerini, elhamdülillah aziz milletimiz namazımızın sünnetlerini kılıyoruz. Doğudan batıya camiye girdik mi namazın ön sünnetleri, son sünnetleri kılıyoruz.
Kabe'de sünnet yok. Değil mi efendim? Aziz milletimiz, dedelerimiz çok güzel Müslümanmış. Peygamberimize çok samimi bağlanmışlar. Sünnetleri farzmış gibi böyle gelmiş. Ta 1000 senedir, 1100 senedir ilk Müslüman oluşumuzdan beri. Elhamdülillah doğudan batıya neye cami gitsek mutlaka sünnetler kılarız. Sünnet farz değil. Farz olan sadece namazın farzı. Ama elhamdülillah doğudan batıya aziz milletimiz, dedelerimizin ataları güzel güzel şey yapmışlar. Peygamberimize olan sevgi, bağlılık sebebiyle sünnetleri farz gibi telakki ediyoruz. Doğudan batıya. Ondan sonra namazdan sonra tesbih çekiyoruz. Namazdan sonra 3 defa estağfurullah diyenin Allah namaz eksiklerini tam yazar diyor Peygamberimiz. Ondan sonra namazdan sonra her Sübhanallah ve elhamdülillah diyen cennete ağaç diker diyor. Ondan sonra bunu okuyunca Ayetül Kürsi okuyoruz. Ayetül Kürsi'yi her namazın arkasında okuyan cennete diyor ölüm engel olur. Ölüverse doğru cennete gidecek diyor. 33 Sübhanallah, 33 Elhamdülillah, 33 Allahu Ekber, 99. 100. de La ilahe illallah vahdehu la şerike diyenin deniz köpüğü kadar günah olsa silinir diyor. Aziz milletimiz bunu farz gibi kabul etmiş. Camiye gitti mi sünnetleri de kılıyor, tesbihler çekiyor. Onun için Malazgirt'te 50 bin kişi, 200 bin kişi Bizans'ı duman etmiş. O zaman bomba bomba yok, uçak muçak yok, kılıç kılıca. Bu mümkün mü efendim? 50 bin nerede, 200 bin kişi nerede? İstiklal Harbi bunun misaldir. Çanakkale bunun misaldir. <laughs> Hep söylüyorum, Churchill hatıratında şaşıyorum diyor. Kuvvet bizde diyor, sayı üstünlüğü bizde, karnımız tok, ötekileri aç diyor. Tek tüfekle savaşıyor ama gene rezil olduk diyor. Evet, çünkü bu millet şehit olmayı en büyük şeref biliyor. Allah'ın Resulüne son derece sevgi bağlandığı için Cenab-ı Hak, evet benim dedem sabahleyin namazdan sonra böyle işte dua etmiş, zikrederken çok ağlamış, böyle heyecanlanmış. Demişler hoca ne oldu? Resulullah Çanakkale'ye gelmiş yardıma, bizim askerlerin işi bitmiş. Oradan bizim meclisimize geldi. Evet, Çanakkale'de biz Resulullah'ın yardımıyla kazandık. İstiklal Harbi'nde onun yardımıyla. Malazgirt'te de öyle. Çünkü peygamber sünnetlerini farz gibi kabul ediyor bu aziz millet. Sırtı yere gelmiyor. 15 Temmuz'da bunun eseridir. Neler söyle, hemen bizi Suriye'ye benzeteceklerdi, işgal edeceklerdi. Ama <laughs> millet uymadı. Gene elhamdülillah sırtımız yere gelmedi. Efendimizin sünnetlerini hayatın her safhasında uyan Allah'ın sevgisini kazanır, yardımımızı kazanır. Efendim bunlar diyor nefse ağır gelir ama böyledir diyor. Ben onları severim, ben sevince Allah da onları sever. Öyle diyor güzel Peygamberimiz. Böyle.